Ruhları için El Fatiha. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerîm. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumme ileyna turcaun. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ellezî nezele fî şe'nihi inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala âlihi ve ashabihi'llezîne izâ asâbethum musîbe kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râci'ûn. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tahsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emvâtâ bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Muhterem cemaat-i müslimin, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, hidayeti cümlemizin üzerine olsun. Cenab-ı Hak Teala cümlemizden razı olsun. Yüce Rabbimiz kılacak olduğumuz gıyabi cenaze namazını kabul eylesin. Cümle şühedaya gani gani rahmet eylesin. Son bir haftadan beri işgalci Siyonistlerin Gazze'de yapmış oldukları katliama şahit oluyoruz. Ancak dün akşam belki de insanlık tarihinin en korkunç, en vahşi hadisesi yaşandı. Hastanede bulunan çoğu çocuk, binin üzerinde yaşlı, kadın, hasta, çocuk, sivil insanlar katledildiler. Bu Müslümanlar için artık bir dönüm noktası olur inşallah. Bu tarih hiç unutulmasın. 17 Ekim tarihi artık Müslümanlar için bir dönüm noktasıdır. Bu tarih hiç unutulmasın. Bilelim ki Cenab-ı Hakk'ın da buyurduğu üzere وَلَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Yeryüzünde sizin en büyük düşmanınız, Allah'ın ifadesiyle söylüyorum, müşrik Yahudilerdir. Siyonist Yahudilerdir. Yeryüzünde sizin en büyük düşmanınız budur diyor Cenab-ı Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Onun için dostumuzu, düşmanımızı tanıyalım.
Allah'ın selamı, rahmeti üzerimize olsun tekrar. Cenab-ı Hak bu hadiseleri birliğimize, beraberliğimize vesile kılsın inşallah. Şimdi gıyabi cenaze namazı kılacağız. Benimle beraber niyet ediniz. Niyet ettim Allah rızası için gıyabi cenaze namazlarını kılmaya, Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhum, merhume ve sabiler için duaya. Es-salatu alel envat, rahimekumullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle şühedanın ruhu için, Allah rızası için, kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, hasreten uzaktan yakından katılan muhterem cemaatimizin geçmişlerinin ruhu için, Lillahi Teala'l-Fatiha ma'as salavat.